Sevgili yaylar, seyahatle başlayan bir haftayla karşı karşıyasınız. Bu hafta itibariyle yapacağınız seyahatler hem iş hayatınızla alakalı önemli görüşmeleri içerecek sevgili yaylar. Hayatınızı konforlu hale getirmek, disipline etmek, yeni insanlarla birlikte yeni çıkacağınız yollar için tecrübeler kazanmak için yapacağınız bir seyahat işaret ediyor gökyüzü size. Bunlar ille de uzak yollar olmak zorunda değil. İlle de bir yerlere gitmek durumunda değilsiniz. İnsanları tanımak, onların hayatını yapacağınız seyahatlerde olabilir. Özellikle bu sizin ikili ilişkilerinizde de olabilir sevgili yaylar. Yani birilerini tanımak, o insanla hayatıma katmak, bu insanla birlikte uzun soluklu bir ilişki yaşayabilir miyim de olabilir. Bu insanla ortaklık yapabilirim de olabilir. Yani sizin konu başlığınız her neyse hayata dair onunla ilgili bir seyahat planı gözüküyor sevgili yaylar. Bunlar birdenbire de olabilir. Hafta sonu itibariyle Güneş burç değiştirecek ve İkizler Burcu'na geçecek. Hava grubunun her zaman için ateş grubunu desteklediği ve hayatına enerji kattığını söyleyebiliriz. Çünkü havanın ateşle uyumu çok güzeldir ve sizi coşturur ve hayatta hızlı bir şekilde hareket etmenizi sağlayabilir. Yani sürprizlerle dolu bir hafta sonu sizi bekliyor. Hafta sonu önemli kararlar almak için pazar gününü tercih edebilirsiniz. 24 Mayıs itibariyle retro bitiren Merkür'ün enerjisiyle birlikte yeni başlangıçlar, yeni insanlarla işlerinizin kararını açıklamış olabilirsiniz sevgili yaylar. Bu hafta sizin için çok önemli. Hayatınızın deneyimlerini yaşayacağınız bir hafta içerisindesiniz. Tabii ki yükselen burcunuz ve ay burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Oradan alacağınız küçük tüyolarla haftanın herhangi bir gününde vereceğiniz kararı daha kolaylıkla almış olacaksınız sevgili yaylar. Ama unutmayın, hayatınızın değişimin arifesine işaret eden bir gökyüzüyle karşı karşıyayız. Bu hafta sizin için çok önemli sevgili yaylar.